Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
Selahattin Demirtaş serbest bırakıldı. Öcalan'ın ev hapsi için çalışmalar sürüyor. Hükümet Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısını kınamakla yetindi. Ermenistan beş yıl önceki sınırlarına geri döndü. Libya'daki istihbarat birimleri geri çağrıldı. Libya ile yapılan münhasır ekonomik bölge anlaşması iptal edildi. Yerel yönetim özerklik şartnamesi kabul edildi. Bütün kayyumlar geri çekildi. on beş Temmuz'u engelleyen generallerin ve sınır ötesi harekatlara katılan komutanların yargılanmasına başlandı. Davanın adı on beş Temmuz Tiyatrosu. Gabar Dağı'nda iki bin yirmi ikide açılan petrol kuyusunda silahlı saldırı ve patlama, kuyu bölgesi güvenlik sebebiyle kapatıldı. Yedili masada çeşitli bakanlıkların paylaşımı konusunda büyük çatlak oluştu. Batı, AK Parti'nin yeniden iktidar olma riskinden rahatsız olduğunu açıkladı. Türkiye yeniden C I A'nin cirit attığı bir ülke haline geldi. Rusya ile olan gaz anlaşmaları A B D'nin talebiyle iptal edildi. Türkiye'yi